Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğümüz üzere borsada bu seviyelerden bu hafta alım yapacağım 6 tane hisseyi sizlerle paylaşacağım. Aslında bunlardan birkaç tanesinde alımı gerçekleştirdim. Kalan birkaç tanesinde de bu hafta hedef seviyemle birlikte yine alımları yapacağım. Yani çok net bir şekilde kendimin alım yaptığı, neden alım yaptığımı anlatacağım. Hangi hisselerde hangi kademelerden alım yaptığımı ya da yapacağımı anlatacağım bir video olacak. Bu düşüşlerin adının 2027'ye uzanan serüvende bir fırsat olduğunu da ifade ederek videoya başlamak istiyorum. Gelin bakalım bu hafta içerisinde hangi hisseleri aldım, hangilerinde alım yapmaya devam edeceğim, neden alıyoruz, kaç kademeye bölüyoruz, bunların hepsini detaylıca birlikte inceleyelim. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda bildiğiniz gibi bugün katıl tarafına trade tarafı ile ilgili önemli bir video yüklenecek. O videoyu kaçırmamak için de katıl tarafına kayıt olmayı unutmayın. Yorumlarda bıraktığımız link üzerinden de katıl kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ekstra videolar, eğitimler, canlı yayınlar, içerikler de bu ay içerisinde yine katıl tarafına gelmeye devam edecek. Bunu da tekrar ifade edeyim. Şimdi gelin bu hafta alım yaptığım 6 şirkete birlikte bakalım. Öncelikle endeks tarafında şunu bilmemiz gerekiyor. Hatırlarsanız haftalardır 9400 destek seviyesinin gerçekleşeceğini ve mümkün olduğunu ifade etmiştik. Nominal bazda 8900'ler belki biraz daha geç mümkün olacak olsa da reel bazda mümkün olacağını ifade etmiştik. Şimdi bugün baktığımızda söylediğimiz 9400 destek seviyesine %1,5'la ulaşıyoruz. Hemen hemen %5 ile de 8900'ler seviyesine ulaşıyoruz. 8900'ler seviyesinin de reel bazda gerçekleşeceğini ifade etmem gerekiyor. Nominal bazda gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini Eylül ayı bitiminde tekrar birlikte görmüş olacağız. Şimdi 9400 seviyelerini aşağı yukarı 3-4 haftadır ifade ediyorduk. Bunun için de buraya gelene kadar kendimizi sıkıp saklayıp doğru seviyelerden alım yapmayı hedefliyorduk. Peki alımlarımızdaki hedefimiz ne? Nereye kadar tutmayı planlıyoruz? Birazdan açıklayacağım 6 şirkette de benim alımlarımdaki hedefim 2024 yılı içerisinde bu alımları tamamlamak, sonrasında da tamamladığım bu portföyü 2027 yılına taşımak. Fakat tabii ki 2025'in içinde de 2026'nın içinde de bu şirketlerde yine fırsatlar oluştukça, düzeltmeler oluştukça, işte temettü çıkışlarıyla birlikte düşüşler sağlandıkça alım yapmaya, kademelenmeye devam edebiliriz. Ama portföyün ana ağırlığını 2024 bitmeden Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarında tamamlayıp sonra 2025-26'yı net bir şekilde bu portföye eklemeler yapılabilir. Arada satıp tekrar alınıp lot arttırma stratejileri uygulanabilir ama bu düzlemde, bu stratejide hareket edeceğim bir kurgu oluşturuyorum. Yani alımlarımızdaki hedefimiz 2027 hedefidir. Zaten başlıkta da bu yüzden bu düşüşlerin 2027 için fırsat anlamına geldiğini ifade etmeye çalıştım. Şimdi alımlarımızdaki stratejimize bir daha baktığımız zaman burada şunu görüyoruz ki mutlaka bizim kademe kademe alım yapmamız gerekiyor. Kasım hatta Aralık ayı için bile kendimize pay, kendimize mesafe bırakmamız gerekiyor. Örneğin bizim borsa yatırımı yapacağımız 100 bin liramız varsa biz 9400'den 100 bin liralık 6 şirket satın alırsak Ekim'de daha düşük seviyelerde, Kasım'da reel bazda daha düşük seviyelerde alımlar yapamayız. Ya da Kasım'ın ortasında bir yükseliş rallisi başlarsa tam o anda girecek nakdimiz, paramız olmaz. Olsa da bu portföyün çok düşük seviyelerinde olur ve bir anlam ifade etmez. O yüzden biz ne yapıyoruz? Yatırım sepetimizi önce oluşturuyoruz. Yatırım sepetimiz içerisindeki enstrümanları da kademe kademe alarak riski bölüp ne yapıyoruz? Zamanın maliyetinden tasarruf ederek para kazanmanın oranını arttırmaya çalışıyoruz. Burası çok çok önemli. Şimdi 9400 endeks seviyesinde alım yapacağım seviyelerin olduğunu ifade etmiştim. Fakat tabii ki bu 9400 seviyesi şart bir seviye değil. Zaten bu bir endeks seviyesi. Bizim endeksten ziyade artık hissenin özeline dönmemiz gerekiyor. Çünkü evet, endekste beklediğimiz seviyelere %1, 1,5 yani 3 aşağı 5 yukarı ulaştığımızı görebiliyoruz. Bu da bize artık biraz daha endeksten çıkıp hisse bazına dönmemiz gerektiğini çok net şekilde söylüyor. Şimdi zaten bu yüzden bu hisselerin destek seviyelerine birlikte bakmış olacağız. Dediğim gibi endeks tarafından ziyade hisse tarafına biraz daha odaklanacağız şimdi. Buradaki hedefimiz 2027'dir. Ağırlıklı kısmımız temettü hisseleridir. Çünkü özellikle temettü şirketlerinin büyüme yapısını ve bu kriz dönemini daha iyi geçirdiğini, bilanço yapıları içerisindeki bozulmaların daha kontrol edilebilir olduğunu gördük. Bu da bize değer yatırımından ve bebek şirket yatırımından ziyade bu kriz dönemi ve sonrasında temettü yatırımının ne kadar faydalı olacağını ifade ediyor, gösteriyor. Bunun yolunu bizlere aslında açmış oluyor. Fakat buradaki önemli noktalardan bir tanesi de biz temettü yatırımını seven ve ileride de temettü emekliliği için kendini hazırlayan bir yatırım grubu, yatırım izleyici kitlesi olduğumuz için de temettü şirketlerine biraz daha ağırlık verdiğim evet doğru. Şimdi burada ilk şirketimiz Ford Otomotiv'i görüyoruz. Ford Otomotiv'i hangi kademeden aldım? Bir tane destek kadememiz zaten vardı 880'de. Bugünkü seviyesiyle birlikte 880'e geldiği için buradan bir kademe alım gerçekleştirdik. Aşağıda da 840 liraya bir kademelik destek daha bıraktığımı çok net şekilde söyleyebilirim açık açık.
Burada aşağı yukarı %4-4,5'luk bir düzeltmeyle daha belki o günlere yaklaştığımızda fitil atmalarla birlikte 820'leri kovalayabiliriz ama 880'lerde bir kademe attık, 840'larda da bir kademe daha atacağımızı net şekilde ifade edebilirim. İkinci şirketimiz burada Doğuş Otomotiv. Ford ve Doğuş Otomotiv otomotivlerin içerisinde temettü verimliliği muazzam olan bir şirkettir. Bunu ifade etmem gerekiyor. Doğuş Otomotiv'deki kadememizi 211 liralar seviyesine ayarladık. Buraya da hemen hemen gelişi şöyle gördüğümüz gibi %3'lerle gerçekleşecek. Burada %3'lerle 211 liralar seviyesine indiğimizde Doğuş Otomotiv'de doğru kademeyi oluşturmuş olacağız. Bugün Doğuş Otomotiv'e baktığımızda FK'sına FDFV'ne ikiler seviyesinde çalışıyor. Bu şirket tekrar rekor satışlara geldiği zaman, tekrar araç satışları patladığı, krediler biraz da açılmaya başladığı zaman şirketin dağıtacağı karlılıklar, şirketin dağıtacağı temettü ödemelerini dudak uçuklatıcı seviyelerce olacağını net söyleyebilirim. Yani 2027'de şirketin hisse başına 200 liranın üzerinde temettü dağıtma ihtimali çok muhtemeldir. Analizlerimizin sonucu bize bunu söylüyor ki bu da bugün 200 lira olan Doğuş Otomotiv için %100 verimlilikte çalışma garantisini ve artarak giden verimlilik garantisini aslında bizlere sunmuş oluyor. Hedeflediğimiz, tahminlediğimiz değerlemeler doğru sonuçlanırsa. Bir sonraki şirkette Astor'u görüyoruz. Astor burada temettü şirketi olmamasına rağmen konjektürel yapıyla birlikte çok ucuzlaması ve aynı zamanda bu ucuzluğun da kat kat karlılığa dönüşerek geri dönebileceğini bildiğim ya da analizlediğim, okuduğumuz şirketlerden biri olduğu için burada 3. sıraya kendini yerleştirdi. Zaten 4. sırada gördüğümüz Enerjisa ile 3. sırada gördüğümüz Astor birlikte olacaklar. Bunlar biraz daha inovatif, geleceğe dönük yatırımlar, elektrikli araç şarj istasyonları, yenilenebilir enerjiler, elektrik dağıtımı gibi gibi taraflara yön verdikleri için, bu taraflara yatırım yapıp faaliyet gösterdikleri için bizim portföy dengemizi de kar marjı oranımızı da ciddi şekilde arttırıyor. Şimdi buradaki birinci destek seviyemizi 76.85'lere, ikinci destek seviyemizi de 72.15'lere koyduk. Bu iki seviye gerçekleştiğinde Astor tarafında alımlarımız gerçekleşecektir diyebiliyorum. Dördüncü şirketimiz zaten daha demin de ifade ettiğim gibi Enerjisa'ydı. Enerjisa'da bir kademe alımı bugün itibariyle yine gerçekleştirdik. Çünkü burada evet bizim 55.85'lerde desteğimiz vardı ama muhtemelen gün kapanışında buraya değmeme opsiyonu var. Buraya değmediğinde de bu seviyelere gelmiş bir Enerjisa'yı kaçırmak istemeyeceğimden dolayı bugünkü 56.30'lar seviyesinden bir kademe alımın hiçbir mahsur olmadığını, hatta 56'ya kadar da geri çekilmeler oldu. Birkaç kademede alım yapmış olabilirsiniz. 56 bandında aldığımız Enerjisa bizim için ilk fırsatı burada sunuyor. İkinci fırsat için Enerjisa'da asıl daha yüklü kademeye atmak için çizeceğimiz destek noktamıza baktığımızda burada karşımıza 53 lira 85 kuruşlar seviyesi çıkıyor ki bu seviyeye de yine atla deve bir yer yok. Hemen hemen şu anki seviyeden baktığımızda %4'lük bir düzeltmeyle birlikte bu seviyelere gidebileceğini görüyoruz. Yani Enerjisa'da bir kademeyi bugün için atmış bulunmaktayız, alım yapmış bulunmaktayız. Bir kademeyi de aşağıda 53.85'ler seviyesinde gerçekleştireceğimiz çok nettir diyebiliyoruz.
Bir sonraki şirketime geçtiğimde Ege Profil, yine uzun vadedir takip ettiğim ve dün de videoda çektiğimiz destek seviyesinin altına gelmesiyle bugün bana al sinyalini üreten, benim de alım yaptığım bir diğer şirkettir. Bugün gördüğümüz 153 liralar seviyesinden aldığımız ilk kademe şirkettir diyebiliyoruz. Ne için? Ege Profil için. Peki burada aşağıda bir kademe daha için destek oluşturacaksam biraz daha sert bir destek oluşturmayı düşündüm. Bunun için de 143 liraları belirledim. 143 liralara bugün gitmesiyle birlikte hemen hemen %6,5'luk bir düzeltmeye uğraması gerekiyor. Demek ki ben 153 liralarda bir kademeyi bugün alım yaptıysam diğer bir kadememi de 143 liralara saklamış bulunmaktayım. Bu 143 liralara değmesiyle birlikte Ege Profil'de bir kademe daha alım yapmış olacağımı söyleyebiliyorum. Hedefim 2027, kademe kademe almaya devam ediyorum. Hem lokal iç piyasanın hem global piyasanın 2025 ile birlikte hızla yükselişe geçeceğini ve 2027'ye sabredip taşıyanlara da çok ciddi varlık kazandıracağını, çok ciddi zenginlik sunacağını bildiğimiz 5. şirketimiz diyebiliriz. 6. şirkette biraz daha içeriği hedge etmesi noktasında Coca-Cola'yı tercih ettik. Coca-Cola'da henüz bir kademelenmemiz söz konusu değil. Çünkü burada 62 lira 40 kuruşlar bizim ilk kadememiz, 54 liralar seviyesi de ikinci kadememiz olarak karşımıza çıkıyor. İlk kadememize %6'lık bir düzeltme, ikinci kadememize %13'lük bir düzeltme ile ulaşabileceğimizi görüyoruz. Burada muhtemel senaryoda 54 liralar seviyesine kadar bir geri çekilme olmayacaktır. Biz de burada Coca-Cola'da tek bir kademeyle hareket etmiş olacağız. Çünkü biraz daha zaten buradaki hedge dengesini sağlaması açısından koyduğumuz bir şirket olduğu için ağırlığımızın daha düşük olması herhangi bir kayba yol açmayacaktır. Bir Ford Otomotiv kadar, bir Enerjisa kadar, bir Doğuş Otomotiv Ege Profil kadar ağırlıklı olmaması bizim için kötü bir durumu oluşturmayacaktır. Onların ağırlığı portföy içerisinde daha fazla olacaktır. Birkaç kademede alım yapabildiğimiz için muhtemelen Coca-Cola'da söylediğimiz seviyeler olan 9.20'lere değişler gerçekleşecektir. Fakat 54.75'ler mümkün gözükmediği için burada tek kademeyle Coca-Cola tarafında hareket etmiş olacağız. Burada son olarak çıkışta videoyu kapatmadan önce biz sanayi tarafındaki destek seviyelerimize tekrar bakmamız gerekiyor. Çünkü biz alımları bu desteklere göre gerçekleştiriyoruz. Bugün baktığımız seviyede bizim 12.862 ile birlikte 12.900 desteğimizin kırıldığını görüyoruz. Bir aşağıdaki desteğimiz %3,5'luk düzeltmeyle daha ulaşabileceği 12.400'ler seviyesiydi. Buraya gelmesiyle birlikte bu saydığım 6 şirketteki ikinci hedef kademe, ikinci destek seviyesi dediğim yerleri muhtemelen göreceğiz ve bir kademe daha alım yapabileceğiz. Eylül ayında hep söylediğimiz gibi ufak ölçüde bir alım yapıyorduk. Ekim'de büyük ölçüde bir alım yapıyorduk. Kasım'da ufak ölçüde bir alım daha yaparak 2027 rotamızdan hiçbir şekilde ayrılmadan stabil bir şekilde harekete devam edebiliyorduk. Borsada bu seviyelerden alım yaptığım 6 şirketi sizlerle birlikte incelemiş olduk. Video sizler için faydalı olduysa abone olmak, zil bildirimini açmak, beğeni butonuna basmak ve yorum bırakmanız benim için çok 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 değerli olacaktır. Bugünkü katıl videosu ve bu ay içerisindeki diğer tüm katıl videolarına, katıldaki eğitim serilerine ve katıldaki canlı yayınlara ulaşabilmek için katıl tarafına kayıt olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Zaten bildiğiniz gibi Katıl tarafı açıldığından beri 4 senedir 5 senedir herhangi bir zam yapılmadan çok cüzi temsili bir ücretle katıl tarafında sizlerin bulunmanıza imkan sağlıyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.